Sudan'da yaşanan iç savaş sebebiyle ülkede yardıma muhtaç insan sayısı ne yazık ki yirmi beş milyonu aşmış durumda. Ve üzülerek söylüyoruz ki bu yirmi beş milyon insanın ne yazık ki yarıdan fazlasını çocuklar oluşturuyor. Şu an Sudan'da on dört milyondan fazla çocuk ne yazık ki yardıma muhtaç durumda. Ülkede çıkan iç savaş dolayısıyla on sekiz milyondan fazla insan akut gıda güvensizliği ile karşı karşıya kalmış durumdalar. Bu yaşanan güvenlik krizi, güvenlik eksikliği, yağma vakaları, bürokratik engeller, yakıt sıkıntısı ve şebeke sorunları yüzünden insani yardım çalışmaları da ne yazık ki gün geçtikçe zorlaşmaya başladı. Tüm bu yaşanan zorluklara rağmen, yaşanan bu iç savaşa rağmen vakfımız İ H H İnsani Yardım Vakfı on beş Nisan iki bin yirmi üç yılından beri, yani iç savaşın başladığı ilk günden beri çalışmalarına devam ediyor.
Allahümme Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Dirilişine vakfeden tüm Müslümanların üzerine olsun.